Burayı değiştirdik. Şu şekilde. Burayı değiştirdim. Burayı değiştirdim. Orta konsolu. Ve bunları değiştirince de ambiyans aydınlatmalarla birlikte şunları aldım. Bunların da değişmesi gerekiyor. Bunlar deri kaplama. Ama bakın burası deri kaplama. Ancak burası değil. Eski torpido gözü bu. Hem renk farkı oldu hem de çok hoş görünmüyor. Bu bildiğiniz plastik deri kaplama değil. iki bin on yedinin belli bir şeyinden sonra yan-, yanlış bilmiyorsam deri kaplama. Burası da aynı şekilde. Burası plastik. Şuralar plastik. Ve bunları da değiştireceğim ben. Yani birbirine benzerlik, eşitlik olsun diye. Bunlarla birlikte şunları da aldım. Tek parça aynı şekilde görünsün istiyorum. Şimdi onları da değiştireceğim. Bu taraf bitti. Gördüğünüz gibi bu yumuşak deri. Eskisi böyleydi. Plastik deriyle kaplanmış. Ve burayla da takım. Evet, o eski. Bu da yeni olan. Gördüğünüz gibi fark var arasında. Bu deri kaplama. Şöyle göstereyim. Şuradan da anlaşılıyor. Bildiğiniz sert plastik. Şimdi bunu takacağım. Şu gördüğünüz torpidoyu değiştireceğim. C D'li tip. Ben bunu bir kere sadece çalışıyor mu diye denedim. Hani işime yaramıyor. Yeni aldım, C D'li tip değil. Ee, onu biraz da özellikle aldım. Çünkü şu alanı, şu, şu alanı da kullanmak istiyorum. Bunu çıkaracağım içiyle birlikte. Daha sonradan aldım. Bu C D'yi ve şu C D yuvasını dahil çıkaracağım ve bu C D yuvası olmayan yeni tip olan ve yeni talismandan çıkma olarak aldığım torpido kapağını ve içini kullanacağım. Şurada gördüğünüz gibi bu yumuşak, bakın deri kaplamalı. Aynı iki bin on sekizlerde olduğu gibi. Bu araç iki bin on altı. Bu kısmı orijinal kaldı sadece.
Şuraların hepsi yumuşak deri oldu. Değiştirdim onları. Şimdi bunu da değiştireceğim. Tabii C D'nin bu foundation'ını da, yani bağlandığı yeri de değiştirmem lazım. Daha önce bunun nasıl söküldüğünü göstermiştim. Kanalımda bunu izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, söktüm. Torpidoyu değiştireceğim şimdi. C D'yi sökmek için şurada gördüğünüz vidaları sökmeniz lazım. Bir tanesini söktüm. Bakın. Bir diğeri de hemen şurada. Hemen şurada. Onu da sökmeniz lazım ki komple aşağıya gelsin. Ben buraya ekstra bir şey daha monte etmiştim. Onu da çıkarmış olacağım böylece. Nedir bu? Ön kamerayla ilgili kanalımda videosunu bulabileceğiniz bir cihaz. Evet, sökmeye devam. Çıkan vida da bu. Evet, söktüm. Burası böyle kaldı. Şimdi bunu kapatacağım. Tabii şu eski tesisatı da sökmem lazım. Yerine yenisini kullanacağım çünkü. Mesela şu kalacak. üç yüz altmış derece kamera sistemi yapacağım çünkü. Evet, taktım. iki bin on sekiz ve yeni talismanlarda bu şekilde görünüyor. Ve eskisine göre şu kısımda şuraya kadar C D boşluğu vardı. Daha geniş. Daha fazla malzeme koyabileceğim. Yani bu şekilde kapanınca da böyle duruyor. Böylece gördüğünüz gibi bu da yumuşak deri oldu. Şu şekilde buradaki C D gözü çıktığı için daha geniş bir alana sahip oldu ve tamamen deri görünümlü oldu. Şöyle gösterecek olursak yumuşak dokusu var ve göğüsün alt tarafı komple yeni talismanın alt tarafıyla aynı oldu. Şurada da görebileceğiniz gibi burası da yumuşak. Bakın. Burası da aynı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.